Kaç sene yol yürüyeceğimi bilmek istiyorum diyorum. Artık ölene kadar Fikret. La delirtmeyin adamı. Siz kimsiniz?
Hudutsuz Sevda elli dokuzuncu Bölüm birinci Fragman. Fikret'in bir süre ortalarda görünmeyeceği ve kimsenin onun nerede olduğunu bilmeyeceği bilgisi herkesi şaşırtır. Zeynep'e yöneltilen sert sorular, gerilimi artırırken onun da aynı şaşkınlık içinde olduğu görülür. Paşa'nın oğluna dair söylediği keskin sözler, gelecekte onu yalnız bir yolun beklediğini gösterir. Fikret, destek beklediği kişiye net bir şekilde yanında olduğunu ve bunu bilmeye hakkı olduğunu söyler. Hayatındaki insanlarla uzun yıllar birlikte yürüyüp yürümeyeceğini sorgularken, aldığı cevap her şeyi değiştirecek niteliktedir: Artık ölene kadar Fikret. Bu sözler gerilimi daha da yükseltirken, karşısındaki insanların kim olduğu sorusu akıllarda büyük bir soru işareti bırakır. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümü, izleyicilere sürprizlerle dolu anlar yaşatmaya hazırlanıyor.